That thing you're about to see zoom past? It's me. They want to shut us down. I am pursuing the suspects. Patrol is pursuing the suspect.
What did I do to you?
Damn it, damn it, damn it! A W D is out!
I felt that. I see how it is.
Tam böyle kafası oraya dönerken sol elimle gelip böyle boğazından bir tutacağım orospu çocuğunu. Bak şu ellerle. Bak şu elle amına koydum. Bir tutacağım şöyle boğazından Undertaker gibi böyle kaldırıp amına koyup donundan tutup yere bir basacağım. Sonra bacağım, e, ayağımdaki Air Max doksan yedi ile böyle boğazına bastırıp geberteceğim orospu çocuğunu. Bir tane şarkı aynı anda çalıyor amına koyayım. Kanka bak dön dön orospu çocuğu geçti adam beni, ananı sikeyim seni. Koyacağım yumruğu şimdi ekrana ya. Aaaa siki.
İki değil üç. Vuracağım yumruğu şimdi geçireceğim ya.
Abi mekanlar da çok uzak olmaya başladı yalnız ya. Yo milletin Lamborghini gaza bir... Oğlum orada ne vardı da kaza yaptım. Amının ruhunu dengesini siktiğimin oyunu. Allah kinlendim zaten şu Porsche'dan sonra oyuna.
What? Oh, oh yeah. Oh yeah. Engage God. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ben de ulti atayım bir saniye. Durun beyler. Sizin gibi ulti atıyorum ben de gerizekalılar. <laughs> Beyler takıma uyum sağlamak lazım böyle durumlarda. <laughs> Ah, çıl- Ne oluyor oğlum?
Öldüm oğlum, bu ne lan?
Güzel ulti Hakan.
Oğlum nereyi taradım ya? Orada bizim amcanın oğlunu gördüm, ona sıktım galiba.
Lan önüne bak, önüne, önüne bak lan! Ne yapıyorsun lan? Neye bakıyorsun amına koyayım? Beyze yürürken Beyze mi bakıyorsun? Amına koyayım.
Ana ne var ya?
Ya ekmeğimize yağ
Uğur kanka, bu takımın böyle bir gaza ihtiyacı var.
Ya gazdan değil de kanka bu takıma. Ananı sikim, al lan şunu üstümden. Adam ya sikime attı amına koyayım şey.
Eko eko. Long'daki Eko.
Var buraya.
Amına koyayım ağzıma.
Ya.
Oğlum sen Blitz LoL oynarken çekirdek mi
<laughs> Hayır çekirdek değil kanka.
Kanka bir boka yaramıyor ki Şar. Bir tane Q atıyor, yirmi beş saniye sağa sola basıyor. Ne adam sırada çekirdek yiyor. Bu çözülmüş işi amına koyayım.
Oğlum çekirdek değil bu ya.
Oğlum Oyna da bir seriye çıkayım lan.
Yo Çar'ın tryhard'ı o kanka. Bu atıyor, otuz saniye yoksun.
Kanka sincapların sevdiği bir şey var ya, onu yiyordum.
Flashladı. Kanka adam ölmüyor la. Her şeyi attı herif.
Çıktım ben.
Yine skill'leri kaçırdık.
Mert orospu çocuğu, adam flash atıyor skill'ini. Ben kaçırmıyorum amına kodum çocuğu. Adam flash basıyor amına oğlum seni.
Çıldırdı kanka, çıldırdı.
Salak ya, adam flash atıyor gerizekalı, ne kaçırıyorum amına koyayım.
Aldık.
Dikkat Mert.
Ah be.
O ne abi?
Alsam iyiydi.
Ya kanka ne ne ya, Allah aşkına sus ya.
Oğlum her fight quadra atıyor karşındaki adam. Ben ne yapayım?
Darladınız beni vallahi ilk flex'te daha amına koyayım.
<laughs>
Yemin ediyorum kaşınmaya başladım sinirden ya.
Uy uyuz geri azdı mı kanka?
Vallahi kanka nasıl darladınız belli değil ha.
Adamın uyuzu arttı moruk.
Abi adam her fight quadra atıyor lan.
Sıkıntı yok. Bir daha olursa parçalası kesmeye başlayacağız. Bilginiz olsun. İkinci olarak item build'ler. Yani Kaan'ın Strike Breaker üstüne Ruined King build'i, hani kardeşim side lane oynamak istiyorsan. Oğlum bu nereye gidiyor?
Balkona
Gel lan şuraya.
Kanka, Kulaklık wireless koç.
Dinliyor kanka, kulaklığı var.
Ha, tamam. Onu duymuyor sanıyorum.
Şu an koparıyor beni ya.
Boşver oyun ya, on beş puanımız gidecek burada.
Aynen kanka, o kadar sinirlenme.
Kazanırsın.
Kanka bir de madem bu kadar sinirleneceksin niye sıfır yedi sıfır oynuyorsun?
diğer oyunu.
İnsan bir kalkan atıp asist alır amına koyayım.
Kill mi aldık orospunun oğlu? Neyin asistini alacağım ya?
Kanka
kimin kili var bir bak bakayım ya. Kilim var yirmi beşe dört oğlum oyun.
Kazanırsak daha iyi olur diye düşünüyorum çünkü. Bu adamı sen mi durduracaksın kanka? Allah aşkına canavar herifin yanında. Twitch oynuyor diğeri. Sen nasıl durduracaksın Twitch'i, anlatsana bana bir Ya.
ya. Durdurursam amına koyayım.
İzle de
Nasrettin Hoca mısın sen amına koyayım? Söylediği şeye bak kanka adamın ya.
<laughs> Nasrettin Hoca mısın?
Ne alaka amına koyayım?
Ezreal aldım. Burası benim, burası benim.
Adamları var ya mahvettim birader.
Beni sikecekler.
Ya.
Yardım.
Beni sikecekler yardım.
Kaç birini de sikecekler.
Kanka ama siz giderseniz beni de sikecek.
Kanka siktiler.
Hakan gel şimdi ben oynayayım sonra sen oyna.
Abi gidip ölüyoruz ya.
Abi Ben ya.
oynayayım sonra sen oyna kanka dur.
Ben oynayacağım oynayacağım diye.
Ben oynuyorum şimdi sen oyna tamam.
Taksit taksit ölüyoruz bak.
Alır.
üç yıldır time almıyorum.
Sylas seni nasıl öldürdü Kaan?
Kanka Seju'nun ultisiyle adam...
Seju'nun ultisi mi?
Seju ultisi yedik ya Furkan.
Kanka bu Ezreal'ı deneme, iyi oynuyor bu adam.
Aynen aynen.
Adam beş level nasıl yiyorsun?
Buraya pink port koyuyorum.
Çalmış kanka Sylas Seju'nun ultisini.
Ha kendi adamınkini çalmış.
Şu an ultisi attı adam.
Bu oyun tryhard deyip duruyorsun her seferinde.
Tamam Mert, ciddi oynayacağız işte tryhard.
Abi ben-
Demin niye ciddi oynamadın? Onu anlamadım.
Ciddi oynadım, sen oynamadın.
Bu oyun on K canlı çogat oynamaya çalışacağım kanka.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Kaan ne diyor yandan baksana.
Ya bir ciddi oyun oynayalım diyoruz.
Yok kanka ben ben bu oyunu kaybettiğimden emin ya.
Kanka bariyer, Mert bariyer var sende.
Biliyorum bariyerle girdim. Ben de bariyer Z deneyeceğim bu oyun.
Ya
Bariyer A P Z deneyeceğim ben bir tane.
<laughs>
beş bin A P'li Z deniyorum abi şu an. Bakalım ne olacak.
Kanka Varus oynasana.
Varus.
Aslında Varus'u iyi diye biliyorum o yüzden. Hem güçlü çar hem de
de baksana şöyle
Ben Stans'ın Varus'u diye bir şey bilmiyorum açıkçası. Öyle bir şey.
Stansfield Varus ne amına
Stans'ın Varus'u.
Ya abi Allah aşkına sanki Kaan'ın Renekton'u, Uğur'un Rumble'ı var da burada gelmişler Stansfield Varus diye gülmeye çalışıyorlar.
Benim demek Kendim baksana.
Amına koyayım ya.
Abi draft
sen kendin oynadın çara bak amına koyayım ilk önce ya.
Bir şey demiyorum sana amına koyduğumun. Sana şey demiyorum hani sen Varus'u oynayamazsın yapmıyorum sana. Bir bak oğlum bak.
Yakışıyor gayet, ne var?
Yakışıyor mu amına koyayım?
Yakışıyor amına koyayım.
Bahsediyorum.
Ben şu an karşılıklı bakışıyorum Varus'la, yakışıyor.
Hakan
Kanka, yakışıyor mu? Şu an oturmaktan keyfe geldi çar. Abi Cu'da deprem olmuş. Sen o depremleri gördün mü?
Gördüm.
Harbi mi?
Evet.
Yarrağımın ucu.
<laughs> Ne oldu lan Fatih, girdi mi götüne kanks? Yo. Ne yo?
Well, happy birthday, my friend.
Thank you.
What friend? What friend?
Friend zone yedi.
There is no friend.
Zoning him. Oh,
Yes, stansfield is not your friend.
No, we are friend. What the fuck? Revanche. Ananı sikerim. What the fuck? Bitch. Kapat
Uh, he's swearing at me at the moment.
O zaman dalma vakti.
Okay, Anette, thank you for coming here.
Milleti kesiyoruz aslında da.
Kanka ben vuruyorum.
Kanka, Oyun zor, oyun zor.
Bir şeyler oluyor burada. Ben bunu bir ve bir kesemem değil mi?
F F F F at at.
Ah, metadoguyuz lan biz. Ah.